Acımasız Mafya Lideri John John birinci bölüm. Y N'den. Sabah erkenden uyanıp hazırlandım ve aşağı indim. Abim kahvaltı hazırlıyordu. Günaydın. Abinin yanına minik bir öpücük kondurursun. Neyse <laughs> söylemeyeceğim. Günaydın Melek. Ya Meleğim gerçekten. Kahvaltı hazır, sen otur, ben de geliyorum. Abi seninle kahvaltı yapmayı çok isterdim ama işe geç kalıyorum. Orada bir şeyler atıştırırım. <laughs> Neyse. Daha ilk bölümler arkadaşlar, böyle şey olması, mıy geçmesi çok normal. Tamam, görüşürüz. Gömü, evet, görüşürüz bebeğim. Görüşürüz. Evden çıkarsın, beş on dakika sonra iş yerine gelirsin. Günaydın yeğen. Günaydın yeğene. Bugün mesaiye kalma sırası bizde, haberin olsun. <laughs> Öyle diyorsun. Çok sıkıcı olacak. Tamam. Saat on ikiye kadar çalışmıştınız. Öğle arası olmuştu. Yeni ilerideki Starbucks'a gidelim mi? Hayatımda hiç Starbucks'a gitmedim. Gitmeyi de düşünmüyorum. Bir kahve kırk lira yirmi lira falan vermem yani. Bu arada kahveyi sen alacaksan eve gidelim. Olur, gidelim. Starbucks'ta kahvenin nasıl sipariş edildiğini bilmiyorum. O yüzden kahveleri kafelerdeki gibi. Hiç sorun değil aşkım, bilmeyebilirsin. Bunlar çok normal şeyler. Hiç sorun değil. Starbucks'a gelirsiniz ve bir masaya oturursunuz. Garsonun gelmesi için el kol hareketleri yapar. Aşkım! Gel bir alt dudak alayım ya. Özledim. Buyurun, ne istemiştiniz? Seni istedim, seni. Başka kahveyi ne yapayım karşımda sen dururken? Ölüyorum kız senin için. Vallahi. Ben bir ice blonde latte alacağım. Yine sen ne istiyorsun? Ben Hyunjin istiyorum. Kahveyi ne yapayım ya? Hyunjin varken. Ben de ice cappuccino alacağım. Cappuccino. Tamam efendim. Ne efendimi? Ben sana efendim diyeceğim. Ne efendiminden bahsediyorsun? Kölen olurum kız. Efendim falan demesen bana. Ayıp. Beş dakika sonra kahveleriniz gelir.